Cüzdanını sağda solda unutanlara güzel bir çözümle geldim. Xenon Smart akıllı cüzdanlar. Bu iki ürün iPhone modelleriyle uyumlu çalışan MagSafe desteği sunan cüzdanlar. Bana iki farklı model gönderildi. Biri sadece kartlık görevine sahipken diğeri biraz daha fazla kart alabildiği gibi aynı zamanda stand görevini de görebiliyor. Her iki cüzdan da çok şık duruyor ve kaliteli malzemeden üretilmiş. Tabii benim gibi Android telefon kullananlar için bu cihazlar verimli olmayabilir. Yine de eğer bendeki gibi MagSafe destekli bir kılıfınız varsa cüzdanı telefon tutturabiliyorsunuz. Ben özelliklerini görmek için Samsung telefonu takıp öyle kullandım. Elbette bu cüzdanlar asıl kabiliyetlerini iPhone modelleriyle gösteriyor. Apple'ın Find My yani Bul uygulaması çalışan bu cüzdanların konumunu harita üzerinden görebiliyorsunuz. İsterseniz uygulama üzerinden ses çıkarmasını sağlayarak yerini bulabiliyorsunuz. Cüzdanlarda kapasitesi küçük de olsa bir pil bulunuyor ve bunu MagSafe destekli bir cihaz yardımıyla şarj edebiliyorsunuz. Pil tüketimi düşük olduğu için tam dolu şarjda on aya kadar kullanım mümkün oluyor. Stand olarak da kullanılan cüzdan sürümüne daha fazla kart koyabiliyorsunuz. Bu model hem dikey hem yatay stand olarak kullanılabiliyor. Yani biraz daha kabiliyetli. Diğerine ben üç tane kartı çok rahatlıkla koydum. Dördüncüyü biraz sıkıştırmanız gerekiyor. Videoyu yayına verdiğim tarih itibariyle stand olabilen cüzdanın fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz T L iken normal sürümün fiyatı ise iki bin yüz doksan dokuz T L idi. Ben iPhone kullanmadığım için size bu bilgileri aktaracak kadar deneyimledikten sonra cüzdanları iPhone kullanan iki arkadaşıma hediye ettim. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.